Geçen gün bir videoya denk geldim. Bu video ee, yani on gün on beş gün boyunca sürekli karşıma çıktı. Videonun içeriği şöyle. Ee, bir tane vatandaş diyor ki biz kombinin tankına azot basıyoruz. İtalya'dan getirttiğimiz özel azot gazını kombinizin tankına basıyoruz. İşte şu paraya, şu fiyatlara basıyoruz. Söylediği fiyatlar da çok komik, uçuk rakamlar. Böyle şeylere inanmayın, böyle şeylere aldırış etmeyin. Bunlar tamamen gerçeği yansıtmayan şeylerdir. Ee, bir nevi dolandırıcılık kategorisine giren e, bir iştir yani. Videodaki şöyle bir e, malzeme var elinde vatandaşın. Bu makina kompresör. Hava basan bir kompresör. Bunun ucunda hortum var. Hortumu takmış e, şeye, kombinin tankına. Bunu çalıştırıyor. Diyor ki biz kombinin tankına azot basıyoruz. Biz bunu İtalya'dan getirttik. Özel azot basıyoruz. Şununla azot basıyorlarmış. Yani şunun içine azotu bunun içine nereden koyacaksın? Bu nasıl azot basabilir? Göz göre göre insanları kandırıyorlar. Lütfen böyle şeylere sakın inanmayın. Dikkatli olun. Evinize tamir amacıyla gelen, servis hizmeti vermek için gelen insanlar size bu söylemlerle yaklaşıyorsa azot gazı basıyoruz, İşte o ayrıdır, onun ücreti şöyledir, böyledir. Kesinlikle böyle bir şey yok. Kombinin bakımında olması gereken bir şeydir. Kombinin tankına hava basılır. Azot gazı basıyoruz, İtalya'dan getirdik, Almanya'dan getirdik, Rusya'dan getirdik. Böyle bir şey yok. Lütfen böyle şeylere inanmayın. Videoyu izlerken gülerek izledim.